Bir meclisten ayrılırken okunabilecek dua. Müslümanlar bir araya geldiklerinde mümkün mertebe dünya ve ahiretlerine faydası olacak konuşmalar yapar, her türlü lüzumsuz söz ve davranışlardan sakınırlar. Ayrılırken de helallik alır, dua eder ve istiğfarda bulunurlar. Kur'an-ı Kerim'de bizlere Rabbim, girilecek yere doğrulukla girmemi, çıkılacak yerden de doğrulukla çıkmamı sağla. Bana tarafından yardımcı bir güç ver duası öğretilmekte İsra suresinde. Ayrıca sahabe-i kiramın bulundukları meclisleri terk etmeden önce Asr suresini okudukları bilinmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmuşlardır: Kim malayani, faydasız ve lüzumsuz konuşmaların çok olduğu bir mecliste oturur da oradan ayrılmadan önce şu duayı okursa, o mecliste işlemiş olduğu kusur ve günahları kul hakları hariç bağışlanır. Allah'ım, seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ve hamd ile tesbih ederim. Senden başka ilah olmadığına kesinlikle şehadet ederim. Senden bağışlanmamı diler ve sana tövbe ederim.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.